Arkadaşlar gördüğünüz gibi karahindibamızı kumun içerisine gömdük ve bunu iyice bir ıslıyoruz. Tam kum iyice ıslanana kadar. Köklerin bazıları büyük, bazıları küçük olduğu için çoğu altta kaldı. Dikkat etmemiz husus bunun güneş görmemesi ve sıcaklığın 13 ile 19 arası olması. Su oranı boğulmayacak şekilde veriyoruz. Karahindibamızın yüksekliği 10 ile 15 santime ulaşması gerekiyor. Evet, suyu yeterince verdik. Şimdi ve bunu üzerine kapıyoruz. Karanlık olma şartıyla tekrar sonuca bakacağız. Evet arkadaşlar, aradan 3 hafta 3 gün geçti aşağı yukarı. Kumun içine yerleşmiş olduğumuz karahindibalarımızın kökleri olgunluk seviyesine yaklaşmış bulunmakta. Arkadaşlar bir hadiste şöyle geçer. Gün yoktur ki cennet damlaları üzerine damlamasın. Şimdi bu damlayı sanki gözümüzle göreceğiz. Evet, açıyorum. Açıyorum. Karahindibamızın aşağı yukarı 3 hafta 3 günde nasıl bir güzellik kattığını maşallah. Evet arkadaşlar, sonuçtan memnunum. Memnunum. Allah şükürler olsun ki güzel şekilde gelişmişler. Bu videoyu sizlere bir örnek olsun diye yaptım.
Aşağı yukarı bu videoda 7 ay gibi bir süre ihtiyaç duyuldu. Ve aşağı yukarı 7, 6, 7, 8 bir çekimden sonra bu videoyu tamamladım. Bu videoyu herkes kanalına alabilir, kendi adında yayınlayabilir. Ve dileğim bu Türkiye'de yayılsın. Pazarlarımızda da bunu yakınlarda görelim. Evet, bu Türkiye'de bir ilk. İlk defa hem sözlü hem yazılı, hem sözlü hem teoretik hem pratik bir uygulamayla sizlere için bu videoyu yaptım. Kanalınıza almanıza bir sakınca yoktur. Kendi kanalınıza yayınlamanıza bir sakınca yoktur. Ve inşallah bu Türkiye'de yayılır ve ihraca kadar geçersiniz. Bu Karahindiba adını biz koyalım. Sarı marul, altın marul, sarı kız yorumlarda yazarak buna bir isim katalım. Türkçe ismi olsun. Bu marul istediğiniz her yerde yetiştirebilirsiniz. Bunun maliyeti sadece doğadan tohumunu elde edeceksiniz. Kumun içerisinde veya suyun içerisinde bir de bayağı mahsus kumu kovan içinde suladım. İleğin içinde suladım. Bir de bayağı mahsus su yetti. Aşağı yukarı 3 hafta gibi zaman da olgunlaştı. Bu çok faydalı bir şey. A, B, C, D vitamini içermekte ve içerisinde kalsiyum, fosfor, potasyum gibi, ilonin gibi çok miktarda ilonin bulunmakta. Evet, bu ilonin şeker hastaları için birebir, zayıflamak için insanlar için, kullanmak için insanlar için bir. Bunun bir de özelliği bu hem salata hem de sebze niyetine geçmektedir. Bunun dayanık süreci aşağı yukarı 4-5 haftada bir dayanma süreci var. Bunu elde ettikten sonra 4-5 hafta gibi bir müddet, çok uzun müddet dayanabiliyor. İçerisinde kalsiyum, fosfor, potasyum var. 100 gram marulun içerisinde 16 kilojül kalori bulunur. Yani çok miktarda ilonyum bulunmakta. Bağışıklık sistemini sağlar. Bağırsak mikroplarına karşı iyi gelir, gelir. Ve çok faydaları var. Karahindiba'daki olduğu gibi aynı, hani kökünde olduğu gibi aynı şeyleri var. Etkileri ve faydalı bitki.
Evet. Bu çok faydalı bitkiyi üretin ve kazanç sağlayın. Maliyeti nedir? Maliyeti su, çok az bir su ve kum olabilir. İsterseniz kumun içerisinde yetiştirebilirsiniz. Eğer çadırların içerisinde yetiştirirseniz kuma gömerek, bir miktar kuma gömerek ve üzerine ıslayarak, eğer çadır açık güneş görüyorsa üzerine kapatırsınız. Eğer çadır güneş görmüyorsa açık şekilde kökten sonra 3 hafta gibi müddette ürün alabilirsiniz. Eğer büyük üretimlerde, tarlalarda eğer tohumları karahindiba yetiştirirseniz, çok gelirse seneye donduruculara katarak -1 ve 3 derecede kış uykusuna yatırarak seneye istediğiniz zaman da ekip ürünleri elde edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Allah'ın bir mucizesi, altın renginde. Evet arkadaşlar, 7 ay gibi zamandan sonra Allah'a şükür olsun söz verdiğim videoyu tamamlamış olmaktayım. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, sorularınızı yanıtlayabilirim. Üretim hususunda sizin yapacağınız bunu sonbaharda tohumlarını doğadan almak ve Mayıs ayında toprağa ekmek. Büyük üretimlerde bir insan boyunu ölçüsünü alarak 3 çekmeceler halinde leğenlerin içerisine katarak su ile elde edebilirsiniz. Eğer kum ile elde etmek istiyorsanız tabii ki Elde edeceğiniz yer karanlık olacak. Karanlık değilse üzerine örteceksiniz. Eğer koridorda, odaların içerisinde yetiştirebilirsiniz. Koridorlarda yetiştirebilirsiniz. Çadırın içerisinde, kumların içerisinde yetiştirebilirsiniz. Veya kapalı yerde kumun içerisinde yetiştirebilirsiniz. Tabii bunun özelliği aşağı yukarı 13 derece ve 19 dereceye kadar sıcak olması gerekiyor. 13 ve 19 derece arası olması gerekiyor. Ve karanlık olması gerekiyor. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.